Merhaba, ben Mehmet Rıza. Sınıf öğretmeniyim. Bir öğretmen olarak hayatım bilgi ve öğrenme üzerine kurulu. Her öğrencimin potansiyelini keşfetmeye çalışarak onları destekliyor ve güçlü yönlerini ortaya çıkarmayı hedefliyorum. Bu öğrenme yolculuğuna eşlik eden özel bir öğrencim de bizimle. Adı Ertuğrul, Down sendromlu. Onun neşesi ve sevgisi her şeye değer. Her anı benim için bir hazine. Onunla geçirdiğim her an sevgi dolu bir öğrenme ve keşif yolculuğu. Ertuğrul sevgi dolu bir arkadaş, bir yol gösterici ve ilham kaynağı. Bu yolculukta birlikte yol yürüdükçe farklılıkların gerçek anlamını daha iyi anlıyorum. Ertuğrul aynı zamanda benim oğlum. Down sendromlu bir çocuğun babası olmak bana öğretmenliğin kutsallığını bir kez daha öğretti.
Ben Ertuğrul. Bizim Atabil Plakta.
Her an bir armağan. Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak dostlarımızın dünyaya kattıkları değerin farkındayız. Farkındalık, sevgi ve eğitimle dostluğa artı bir değer katıyoruz. Çünkü gerçek dostlar kromozom saymaz. 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü.